Hoş geldiniz Sema Hanım. Öncelikle bizi kırmayarak röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Sizin tecrübeleriniz eminim aynı sorunları yaşayan kişilere yol gösterecektir. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben teşekkür ederim. Faydalı olabilirsem ne mutlu bana. Ben yirmi sekiz yaşındayım. Evliyim ve bir kız çocuğum var. Özel bir firmada muhasebeci olarak çalışıyorum ve Kocaeli'nde yaşıyorum.
Peki, Firehoney Ateş Balı ürünüyle nasıl tanıştınız ve hayatınızda ne gibi değişikliklere neden oldu?
Ben mutaassıp bir ailede büyüdüm. Bizim mahallede ve çevremizde erkeklerle gezen kızlara pek iyi gözle bakılmazdı. Bu nedenle üniversiteye gidene kadar hiç erkek arkadaşım olmamıştı. Üniversitedeyken de birkaç sevgilim oldu ve birliktelik yaşadım. Mezun olduktan sonra da memlekete döndüm ve ailemin desteğiyle de tanıdığımız bir firmada işe başladım. Tabii işim de düzene girince ailem hayırlı bir kısmet ile evlenmem için hep dua ediyordu. Çalıştığım firmaya sık sık ziyaret eden bir müşterimiz vardı. Beni beğenmiş ve oğlu için uygun olabileceğimi düşünmüş. Neyse fazla uzatmayayım. Eşimle böyle tanıştık ve çok geçmeden görücü usulü evlendik.
Evlenmeden önce eşinizle herhangi bir yakınlaşma oldu mu?
Yok, kesinlikle olmadı. Zaten utangaç bir yapısı vardı ama ben sohbetinden çok etkilenmiştim ve hemen aşık oldum diyebilirim. Yani görücü usulü ama isteyerek evlendim.
Peki görücü usulü bir evlilik yapman hayatını olumlu veya olumsuz nasıl etkiledi?
Gerdek gecesine kadar her şey mükemmeldi diyebilirim. Mükemmel, kibar, centilmen bir eşim olmuştu ve onunla yaşlanmayı diliyordum.
Gerdek gecesinde nasıl bir sorun oldu?
Her şey iyi başlamıştı. Ancak bir süre sonra eşimin küçük bir penise sahip olduğunu anladım. Daha önceki sevgilimin boyutları normaldi ve bu durumla karşılaştırdığımda eşiminki gerçekten küçük kalıyordu.
Ne kadar küçüktü, yani kaç santim diyebilirsiniz?
on iki on üç santim civarında. Başta bunu sorun etmedim. Eşimi çok seviyordum ve bununla yetinebileceğimi düşündüm. Bu arada hamile kaldım ve çok tatlı bir kızımız oldu. Aradan birkaç yıl geçmişti ve ben evliliğimin başından beri hiç tatmin olmamıştım. Artık bu durum hayatımızı olumsuz etkilemeye başlamıştı. En ufak şeylerden bile öfkeleniyordum, çabuk sinirleniyordum. Eşimle sürekli basit saçma konular yüzünden tartışıyorduk. Evliliğimiz neredeyse bitme noktasına geldi. Onu çok seviyordum ama bir kadın olarak da eşimden beklentilerim ve ihtiyaçlarımın olmasından daha doğal ne olabilirdi?
Peki nasıl çözdünüz bu sorunu?
Eşim çok anlayışlı bir insandır. Benimle medeni bir şekilde konuşup sorunları gidermek istediğini söyledi. Bana neden sürekli asabi olduğumu sordu. Ben de bunca zamandır onu kırmamak için gerçeği sakladığımı ama artık söylemek zorunda olduğumu belirttim. Gerçeği anlattım. Cinsel olarak tatmin olmadığımı, bu nedenle zihnimin sürekli meşgul olduğunu, rahatlayamadığımı anlattım.
Neden tatmin olmadığınızı sormadı mı?
Sormaz mı hiç? Neden tatmin olmadığımı anlatırsam belki bir çaresini bulabileceğimizden bahsetti. Ben de dayanamadım, söyledim. on iki on üç santimlik bir penisle tatmin olmadığımı söyledim. Önce cevap vermedi. Sonra bunun Allah vergisi olduğunu, bunun için yapabileceği hiçbir şey olmadığını söyleyip boynunu büküp odadan çıktı. Ben de kendimi o an çok kötü hissettim ve çok sevdiğim, aşık olduğum insanın kırıldığını düşünerek çok üzüldüm.
Birçok insan gerçekten de eşiniz gibi bu tip sorunların çaresiz olduğunu sanıyor.
Evet, ben de öyle sanıyordum. Ta ki Firehoney ateş balı ile karşılaşana kadar. Bazı geceler erotik sitelere bakardım. Daha önce fark etmediğim bir reklama rastladım. Hiç unutmuyorum, aynen şöyle yazıyordu. Küçük bir penis için büyük bir sır. Tıkladım reklama ve siteyi incelemeye başladım. Tüm yazıları noktasına virgüllerine kadar okudum. Bilimsel olarak böyle bir şey nasıl olabiliyor, bunu anlamaya çalıştım. İnternette farklı forumlarda araştırmalar yaptım ve gerçekten bu ürünün yapımında kullanılan etken madde Ferula communis'in bilimsel olarak penisten daha güçlü ereksiyonlar yarattığını, hatta sperm kalitesini bile arttırdığını öğrendim. Bir aylık kullanım için yeterli miktarda sipariş verdim. Eşime de durumu anlattım ve bu ürünü düzenli kullanarak ereksiyon şiddetini arttıracağını, bunun da penisi esneterek daha da büyüteceğini açıkladım. O da kanaat getirdi. Şükürler olsun kısa süre sonunda eşimin penisi on yedi on sekiz santime kadar büyüdü. Kullanmaya devam ediyoruz. Daha ne kadar büyüyeceğini merak ediyoruz. Şunu söyleyebilirim ki evliliğim kurtuldu. Eşimi asla aldatmayı düşünmedim. Ancak o kadar sıkıntılar yaşadım ki artık boşanmayı düşünüyordum. Sonunda Firehoney ateş balı sayesinde hem evliliğim hayal ettiğim gibi çok mutlu bir yaşama döndü, hem de utangaç eşimin yerine kendine çok daha güvenli ve atak bir adam geldi.
Son olarak sizinle aynı sorunları yaşayan kişilere bir mesajınız var mı?
Asla umutsuzluğa kapılmasınlar. Her şeye bir çare bulunuyor. Firehoney ürününe ön yargıyla bakmasınlar. Kesinlikle denesinler. Benim için faydalı oldu. Onlar için de olacağına inanıyorum.
Peki Sema Hanım, bizi kırmayarak tecrübelerinizi paylaştığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.